Manisa'mızın Salihli ilçesinden hepinize saygılar, sevgiler. Bugün yine bir video çekeyim dedim ama bu videomda öğrenci neden ders çalışmaz? Önce güzelce bu konuyu bir anlatalım. Ha, neden çalışmazdan neden çalışıra gideceğiz. Neden çalışmazı bildiğimizde e, bu çalışmazları yok ederek çalışmaya e, inşallah başlayacaksınız. Ha, evet, öğrenci neden çalışmaz? Bir de öğrenci ipin ucunu kaçırmışsa çalışmaz. Yani çalışmaya çalışmaya e, iyice zekası azalmışsa, iyice dersten düşmüş ise, konuları anlayamamaktaysa artık çalışmaz. Bu öğrenciyi sen çalıştıramazsın. Evet, öğrenci ipin ucunu kaçırmışsa çalışmaz. İkinci bir maddemiz, e, öğrenci hani çalışmamaya alışmaz, alışmışsa da çalışmaz. Öğrenci neye alışmış? Çalışmamaya alışmış. Cep telefonuna alışmış, e, televizyona alışmış, yatmaya alışmış, e, ne bileyim işte gezmeye alışmış, sokağa alışmış. Bu öğrenci çalışmamaya alışmış. E, bu alışkanlık biliyorsunuz kolay kolay vücuttan çıkmaz. Öğrenci ondan dolayı çalışmaz. Ha, öğrenci çalışmamayı, çalışmaya alışırsa çalışır. Ee, üçüncü madde, öğrenci e, geleceğine inanmamaktaysa, e, hedef koymamış ise, e, inanmamaktaysa, istememekteyse, okumak istememekteyse çalışmaz bu öğrenci. Çalışmaz. Evet, bu öğrencinin hedef koyması lazım. Kendi inanması ve güvenmesi lazım çalışır hale gelmesi için. Yine öğrenci niye çalışmaz? Evde ortam uygun değilse, yani evde güzel bir ders çalışma ortamı yoksa, evde şiddet, stres, kavga çoksa, düzensizlik hakimse bu öğrenci çalışmaz. Yani bu öğrencinin çalışması için eve bir düzen gelmesi gerekir. Beşinci madde, öğrenci şundan dolayı da çalışmaz. Beşte ise altıda çalışırım. Altıda ise ikinci dönem çalışırım. Yedide ise sekizde çalışırım. Çalışmayı ertele erteleye, çalışmayı hep zamana yaydığı için de bu öğrenci çalışmaz. Evet. Altıncı madde, öğrenci anlamıyorsa, sevmiyorsa, yapamıyorsa çalışmaz. Çünkü öğrenci anlayamamakta, dersi sevmemekte ve yapamamakta. Yapamadığı için de çalışmaz.
Çünkü öğrenci test çözemiyor. E, çözemedikçe e, konu ya çok böyle Fransız, bu öğrenci çalışmaz. Yine e, öğrenci başarısızsa, yani başarılı değilse, e, çalıştığında sonuç elde edemiyorsa zamanla bu öğrenci de çalışmaktan vazgeçebilir, pes edebilir. Sekizinci maddemiz, öğrenci ergenlik döneminin etkisiyle düşünceleri değiştiği için, vücudundan salgılanan e, bezler değiştiği için, e, anlayışı ve zihin yapısı değiştiği için de çalışmaz. Yani öğrenci e, bir türlü öyle meşguldür ki, öyle yoğundur ki, kafası öyle yoğun düşünmektedir ki, öyle bir hani böyle başka dünyada gibidir ki bir türlü öğrenciyi sen çalıştıramazsın, çalışmaz. Yine öğrenci en çok çalıştırmayan başka bir madde de inanın arkadaşıdır. Arkadaşı öğrenciyi çalıştırmaz. Altına imza atarım. Çünkü benim de başıma geldi. Yani tam çalışacağım. Hocam şey, e, hocam demişim, ben de hoca değilim tabii. İşte Alsancak'a gidelim, Konak Meydanı'na gidelim. İzmir'de okumaktaydım ben o zaman. Yani her gün biz İzmir'e şey gitmekteyiz. Konak Meydanı'na gitmekteyiz. Alsancak'a, Çankaya'ya gitmekteyiz. Okul bitiş hemen gezmeye, hafta sonu gezmeye. İnanın ders çalışmaya, çalışmaya benim bir senem çok kötü geçmişti. Ne zaman Kula'da okumaya başladım. Tek yalnız evde kaldım. Arkadaşım yoktu. O zaman da çalıştım. Evet, arkadaş öğrenciyi gerçekten çalıştırmayabilir. Ee, başka bir şey de öğrenci okula çok devamsız yapmaktaysa dersleri anlayamadığı için yine çalışmaz. <clears throat> Öğrenci çalışmaz, kısaca böyle özetlenebilir. O zaman öğrencinin çalışır hale gelmesi için bazı şeylerin değişmesi lazım. Bir defa ders çalışmadan zevk alması lazım, bir. E, Ders çalışma inanması lazım, iki. Okula devam etmesi lazım, üç. Bir de başarılı olduğunu, başarabildiğini görmesi lazım, dört. Evde güzel bir ortam olması lazım. Anne babanın desteklemesi lazım, beş. Öğretmenlerini sevmesi lazım. Derse hazır gitmesi lazım. Düzenli olması lazım, altı. Arkadaşlarını güzel seçmesi lazım. Ve okumayı da istemesi lazım. Evet, bir de öğrenci çalıştıkça açılır, çalışmadıkça zekası da düşer, e, bilgisi de azalır, çalışmaktan, başarmaktan da uzaklaşır.
Evet evet. Aslında mesele öğrencinin çalışmasında ya da çalışmamasında, istemesinde ya da istememesinde bitiyor. Gelelim en büyük konuya. Teknoloji öğrenciye neden etkilemekte? Çünkü teknolojideki oyunlar, teknolojideki e, mesajlaşmalar, videolar, e, ne bileyim işte görüntüler öğrenciye çok böyle cezbedici, etkileyici geliyor. Ve öğrenci telefonu ya da bilgisayarı eline aldığı zaman öyle dünyaya giriyor ki büyülü bir dünya. O dünyanın içinden çıkamıyor. Çıkamıyor ve o dünyanın bağımlısı oluyor. Ve ders çalışma aklına gelmeden akşam olu veriyor. Düşünsenize, öğrenci eve gelmiş, akşam yemeğini yemiş, teknolojiye bir dalmış, yatma vakti gelmiş. Her gün böyle geçe geçe günler geçip gidiyor. Ee, öyle bir zaman geliyor ki artık öğrenci çalışmadığını bile unutuyor. Ders çalışması lazım geldiğini bile düşünmüyor. Ama bu teknoloji öyle kötü ki bak, teknolojide hareketsizsin, kımıldamıyorsun. Yani on sekiz yaşından küçük olan bir insan kımıldamaz mı ya? Düşünsenize, telefon elinde hiç kımıldamadan durduğunu düşünün. Hareket etmeyen vücut nasıl vücut olur ya? Düşünün. O vücudun kasları gelişmez ki. Kemikleri gelişmez ki. Büyümesi sağlıklı olmaz ki. O vücut e, ne bileyim ya güzel bir şey olmaz yani. İnsan hareket etmesi lazım, yürüyüş yapması lazım. E, ellerinin, kaslarının, vücudunun çalışması lazım. İşte teknoloji böyle bir şey. Bir de gözlerinize yazık olur. Yani gözleriniz böyle göz tembelliği olur. Gözlerde yaşarma, yanma, konsantre olamama, e, beyninizin böyle bilgileri hafızasına kata, katamaması. Teknoloji radyasyon demek ya. Radyasyon çok tehlikeli. Genç yaşta beyin kanseri olabilirsin, ne bileyim işte baş ağrıların olabilir, e, mide ağrıların olabilir. Onun için teknoloji mümkün olduğunca sınırlı kullanılmalı ve o bile ders için kullanılmalı. Bugünkü videomda öğrenci neden çalışmazı ve neden çalışırı anlatmaya çalıştım. Yine teknolojinin öğrenci için neden çok zararlı olduğunu anlatmaya çalıştım. Hepinize Manisa Salihli'den sevgiler, saygılar. Ee, YouTube'da e, videolar çekmeye devam edeceğim. Bilgimi, tecrübemi insanlara aktarmaya devam edeceğim. Hepinize saygılar, sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.